Ben Akif, burada sizlerle birlikte challenge tanışacağım. Ne var ya? Ya var mıyım lan? Allah Allah! Bizim mahallekiler mallar ama. Evet, siktir edin onları. Evet. Sen gösterme de utanıyorum. Ayağım otuz altı buçuk bu arada. Ben Akif. dokuz yaşındayım. Biz nerede neredeyse bütün sınıfta ben sınıfın en küçüğü ben miyim? Yok. dörte dört elliyorum Mustafa Kemal Atatürk. Ay Atatürk Mustafa Kemal İlkokulu. dört E bu arada. İnşallah benim amanızı. Neyse. <laughs> Bayburtluyum. Nerede şehir, nerede doğduğumu pek bilmiyorum. Ama Bayburtluyum. Ee, dokuz yaşındayım işte söylem olarak. dokuz yaşındayım. Bu ne dedim ama. Memleketim Bay... Oğlum ne diyeceğim? Kendimi tanıtıyorum. Ayağım otuz yedi orada. Oğlum ne diyeyim? Sağ ayağım. <laughs> Futbolcuyum. Bilmiyorum ki Ali İsa'nın şeyinden var ya. Ali izledim. Ali İsa bu arada sana da beğendim burada. Ee, annemin ismini söylemeyeceğim şimdi. Biraz biliyorsunuz. Oturabiliyorsun, çok güzel. Ne izliyorsun ama? Dur dur. Ben Akif, Muhammed Akif Uğurlu. Ee, hangi videoları istiyorsanız şey yapın. Oğlum ben kendimi tanıtacağım videosu çekiyorum. Ben size şey yapıyorum ya. Ee, işte. Ya bana. Oğlum kapı şimdi. Zaten kapatma. En baştan başlıyorum arkadaşlar. Ben Akif. dokuz yaşındayım. dört E'ye yedilerim. Mustafa Kemal İlkokulu. Ayağım otuz yedi numara. Bayburtluyum. Bu nerede baş bir şey yerde doğdum işte, onu söyleyeyim. Biliyorum, unuttum. Ee, sağ salakım. Yani sağ sağ yemiş.
Kaleci.
Sağlakım. Yani mevkim kaleci. Burada acı futboldan da bahsedebiliriz. Ee, iki Nisan'da Fenerbahçe Galatasaray maçı var. iki Nisan'da galiba. Değil mi? Al. Ee, işte nerede oturuyorum onu söylesem baksana yaparız. Ayçiçeği sokakta oturuyorum. Şu sen mi gördün? Evet arkadaşlar işte.
Dıt, dıt. Böyle selamünaleyküm Afa abi. Ya abi evde beş yüz kişi var ya. Şuradan çocuk, şuradan çocuk çıkıyor, şuradan çocuk çıkıyor. Efe abi. Gitti. Ee, işte en sevdiğim arkadaşımı söylersem, en sevdiğim iki arkadaşımı söyleyeyim bari. Ömer, Ali, Yusuf'u da seviyorum. Ee, dün evet Beşiktaş Galatasaray'ın derbisi vardı. Maalesef normal maç üç iki bitti. İki gol offside. Morata'nın orta sahanın çizgisinin önünden attı. Mert alırdı ama salmadı, şöyle yaptı. Torreira'nın otuz metreden yüz on üç kilometre gitti. Ee, bu arada Beşiktaş'ı tebrikler, maç önünde. Hak etti maçı ve aldı. Ee, maçtan ne diyeyim? Ernest Muçi'nin golü güzeldi. Ama offside. Ondan sonra Gedson Fernandes beşlikten attı Muslera'ya. Rafa Silva bayağı iyiydi. Maçın adamı oldu, dört nokta dört netli. Başka iki Nisan'da Galatasaray Beşiktaş maçı var. Ay Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Ee, yorumlara yazın, maç taş taş biter. Doğru şey yapana e, videom videomdan tanıtacağım. Ama bizim şeyde işte yani. İşte video doğru yapana videomdan göstereceğim. Evet. Ee, ama bir şey diyeyim ki. E, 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 e. Bu arada basketbol mu futbol mu onu yorumlara yazın. Aklıma takıldık. üç gündür dört gündür. İşim boş oldu. Bugün kimde neylerden bahsedeceğim. Doğal hayvanların tüketim. Evet işte ben böyle bir hayvanım. Hayvan denmez ama neyse. Şimdi çok kötü ya. İneğe benzedim. Bana. Bu arada bu diziyi bilenler, film miydi bu dizi miydi? Filmdi galiba. İşte neyse. Bunu bilenler yoruma yazsın. Benim bir arkadaşım var, kız arkadaşım. O biliyor. İzliyorum ben. O da izliyormuş. Korsan falan var işte. Bunu izleyeyim mutlaka, bayağı iyi. Arkamda görünüyor mu? Sabitleyeyim. Şöyle görünüyor. Burada şimdi bir şey değil. Bu işte bana annem mi almıştı? Bir şey birisi almıştı. Tamam galiba. Ya Gülçin abla, annem ya da Gülçin ablam almıştı.
Bu arada okullar dokuz gün saat tatilinde düşünüyorsunuz. Bence bayağı iyi. Ödev ödev yok, bayağı iyi valla. Günün yarım saatini dışarıda, gün on beş saatini, beş saatini, on saatini dışarıda geçiriyoruz, geliyoruz.
Tatile git.
Uuu, otuz dakika uyumak e. iki saat tablet oynamak e. on ikide, birde, üçte, birden üçe kadar tablet oynamak e.
Fatih.
Demelisin ile alakalı. Ya. Söylesene. Durun beyler. Başlar.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Ben bunun kuzeniyim. Ben bundan büyüğüm.
Sen de kendini tanıt.
Ben ee, on yaşındayım. Ee, Bayburtluyum. Kuzeniz tabii. Bayburtlu olacağım. Ee, sol ayağım. Nadir oyun oynuyor.
Dur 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 dur. Kendisi bir piç.
Ben senin ke kendisi ip ip piş diyor kendisi aslında.
Söyle sana. Sıkıntı güvenlikle alakalı. Ne yapıyorsun?
Hepinizi buradan öpüyorum. Ben gördüğünüz gibi YouTube'dan açtım TikTok'u izliyorum. Bunu izliyorum. Başka ne izleyeceğim? Bu arada sahipsizler izleyenler bir parmak kaldırsın. Görelim. Ve abone olsun.
Ne yapıyorsun?
Ve like atmayı sakın unutmayın. De yorumlara yazmayı.
Ananı.
En sevdiğiniz filmi yazın arkadaşlar. Ve dizi.
Ve dizi. Dizi tabii Squid Game ama.
Evet dizi Squid Game ama.
Oğlum dizi dizi mi de oğlum? Benim diziyle film hiç alakası yok.
Ah bak hasta arkadaşlar.
Sadece sahipsiz.
Hasta adamın boyu işte. İşte boyu abi.
Mezarı. Arkadaşlar.
Arkadaş bu arada söyleyin hangi e, takımlısınız?
Bu soru mu? Arden Çınar Siyah. Galatasaray. Ali Eser Baba Piro. Ali Bilgisayar pardon. Beşiktaş. Yusuf Hamşa. Beşiktaş. Yojoli Fenerbahçe. Recep. Bar. Şöyle burayı kesin. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kötüm donuyor.
Bana ne? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.